Put your loving hand out.
Ay, ben bunu nasıl söyleyeyim ya?
Bunu biliyorsun.
Biliyorum. Hey be, I'm begging.
Baby. I'm begging.
Bırak rahatsız, rahatsız etme. Hayvan oğlu hayvan.
Evet arkadaşlar, şu kadarcık küçük bir şey.
Küçük bir şey arkadaşlar.
Ya yapma ya.
Pardon, sanırım çarpıyor.
Bana doğru getirsen onu, bana doğru.
Pardon anne, burnum
Çarptı.
Bana doğru getir, bana doğru, bana doğru.
biraz büyük ya, çarpıyor.
Çap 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 çap.
Hayvanlaşma lan.
<laughs>
Anne bir dakika, göstermem gerek.
Bir iğne koyacağım. Yapma Afra.
Afra göre haddinizi bilin. Ona göre çap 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 yaparız size.
Çap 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 ne demek Çiğdem abla?
<laughs>
Ben anlayamadım seni. What are you doing gerizekalı? He? Anne için mi yayına çağırdın? Giderim şimdi ha.
Anne ne alakası var? Yalan yalan.
Hayır.
Giderim alırım bir balon iğne patlatırım balonu söner.
Afra evet ya, yapma.
Duydun mu? Balonu niçin getirdin açıkla.
Anne şimdi.
Kafama vurma ki şimdi. Ha? Yeter ya. Yeter.
Tamam, bir şey söylüyorum.
Çap çap çap.
Anne bak ben tatlı olmadım.
Çap çap ne demek?
Anne, anne,
<laughs>
Yargıç mı?
anne sinir.
Senin yargıçlığın. Çap çap ne demek?
Tamam anlatayım bak, çap çap ne demek biliyor musun?
Konuş.
O çap çap değil, o farklı bir çap çap. Benimkisi şöyle diyorum, anladın mı?
Anne.
Şöyle mi bak çap çap.
Ah.
Heh.
Anne bir şey soracağım. Kör insanlar
Düzgün düzgün düzgün
Ay.
sinirlenmiş gibi gözüküyorsun.
konuşursun sen de.
Ah şiddet yapma anne, aklıma başka şeyler geliyor.
Anne. Anne, kör insanlar gibi gözüküyorsun.
Tamam Afra, balonu niçin getirdin açıkla. Nedir o balon diyor.
Afra ne yapacağız?
Bu balonun amacı. Arkadaşlar içerisinde helyum gazı var. Gördünüz mü? Uçuyor. Gördünüz mü?
Ne yapacağız o balonu, götümüze mi sokacağız, ne yapacağız?
Çiğdem banlanacağız ya.
Tamam tamam, özür diliyorum.
Gerizekalı kızım benim. Beynin almıyor ya.
Anne çok aşağılıyorsun.
Ayıp ayıp şey götümüze mi sokacağız ne demek?
Anne aşağılıyorsun çok.
Bunu kullanmaman gerekiyor. Gideceğim ama.
Doğru söylüyorsun. Tamam çok yanlış, ağzından birden fırlayıverdi. Bundan sonra kontrol ediyorum.
Yani bir annenin de yayında olduğunu hatırlayabilir misin acaba?
Özür dilerim, tamam haklısın, biraz ayıp.
Hayalindeki dondurmanın büyüklüğü.
Aa.
Bu arada bayağı küçük bir dondurma. <laughs>
Ya sen bir balonun amacını açıklasana gerizekalı.
Evet Afra açıkla bak, yoksa anneme beni noktalayacak.
Ya balonu havasını çekeceğiz, içimizde sesimizi inceleyecek, şarkı söyleyeceğiz. Budur yani. Of olay olay.
Annesinin kaşları yukarı kalkıyor.
Evet sinirlenince yukarı kalkıyor, kaşlarım oynuyor bak. Dans ediyor.
Kör insanlar sinirlenmiş gibisin. Sen görememişsin de böyle. Sana bir şey çarpıyormuş da sinirleniyormuş gibisin.
Ne yapıyor? Ya artık bırak balonu.
Tamam, ne zaman çekelim?
Görmedin mi balon hayatında gerizekalı? Almadık mı sana küçükken balon?
Anne hiç almadın bana bundan.
Gel buraya.
Doğru söyle.
İyi al onu oyna o zaman oralarda. Gerizekalı embesil. Ay yeter, patlayacağım artık.
Afra sana biraz açıkçası
Gerçekten bir öğretmen olarak ne kadar örnek bir öğretmensin.
Ay!
şunu söylemek istiyorum.
Ay! Böyle mi yapayım, böyle mi yapayım?
Anne yargı dağıtırken lütfen bu şapkayı tak ya. Yargı dağıt biraz.
Ay ben şimdi dağıtmayacağım yargı, sana yargı dağıtıyorum.
İyi tamam. Şunu söylemek istiyorum sadece.
Tamam, sesimizi kısalım biraz.
O balon Afra'ya biraz...
Yargı dağıtıyorum bak.
Sakin olun.
Aa, anne yapma, aklıma başka şeyler geliyor.
Benim de saçımı çektin.
Şey...
Hoş değil. Şiddet uyguluyorsun. Yayında şiddet yasak bu arada.
Aa, sarı
Banlanması burada.
Ben şiddet bana başka şeyler getirtiyor aklıma.
kızardı.
Lütfen anne lütfen. Biliyorsun çok fazla yalnız kalıyorum zaten. Şey demek istiyorum. O balon sana biraz büyük Afra. Dondurma olarak yani büyük ebatlı sana göre.
Tamam.
Of Çiğdem ya, beynim var, 3 gram beynim
Görüyor musun?
Bu ne?
var. 3 gramlık espriler çıkıyor beyninden. Bir düşün de bir zekanı çalıştır ya. Bir bel altı olmadan espri yap. Öf, şovmenler bile senden daha güzel espri yapıyor.
Yalnız patlarsa çok kötü ses çıkar, haberiniz olsun.
Aa, chatten yazanlar okur musun diyecektim.
Evet. Şey, sen neden konuşurken böyle lar var var böyle biraz şımarıyorsun gibi geldi bana. Neden böyle?
İş mi atıyorsun millete anne bizim önümüzden?
Alakası ya. O biraz İngilizce eğitim görmekten kaynaklanıyor.
Benim hareketlerim falan değişti seni böyle değildin yani, bir samimiyetini bir sorguladım gerçekten. Ellerim falan böyle oynuyor. Yani gerçekten çıkar mısınız?
Kibar olmaya çalışıyorum ben.
Arkadaşlar. Kes elleri. Şey, kapı kilitlemediğimiz için kapı kilitliyoruz.
Bu da dikkat çekmeye çalışıyor cücük. Soğan cücüğü.
Şunu merak ediyorum. Yani ben bunu yargıya taşıyorum şu anda.
Sorry that don't judge me, judgment, judge. Şey, yargı.
Tamam. Ben de çap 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 tamam.
Ya yapma çap çap ya.
Hayır yani nasıl acaba orada? <laughs>
Anne suratından belli oluyor.
Çap çap kelimesi kullanacaksın. Olursa olsun bana ne.
Dövdüğün. Bir şey neresini açacağız biz bunu?
Yeter artık bu kıza ben bir terbiye veremedim ya.
Anne tamam.
Çiğdem bak.
Tamam ah de moh de.
Anne bunu neresini açarız sence?
Sen şimdi şarkıyı...
Lipton iç oh de.
Mevsim rüzgarları.
Sim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Biraz detone
Bir insanda
Kulak sıfır.
olamadım.
kulak bu kadar mı olmaz?
Bu şarkı pek olmadı bence, o yüzden ben bak.
Şaka şaka.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa
Şimdi Helyum'la birlikte söylesin.
Çek içine, al içine, çek, çek iyice içine ciğerini, çek içine al.
Bir şey yapıyorsun.
tek başıma aç kalırım bu hayatta.
Dur.
Paylaşacak bir şey artık yoksa.
Tamam.
Play'e basarsanız
Anne bir dakika dur. Bir tekrar bunu oku, bir iyice çekeceksin içine bir dahaki sefer.
En baştan aç.
aşk
Tamam dur bir dakika. Başlatınca anne müzik
Hayır.
kırıntısıyla
duymuyorsun. Başlama. Sakin.
Anne
Anne ne
doymaktansa.
normal sesinle.
oluyor?
Tövbe tövbe.
Gözlerini kapattık.
Ne var ya?
Kulakların da mı sağır oldu kadın?
Ama insandan çıkmış gibi davranıyorsun bazen.
Ne yapıyorum ya, ne
Korkutuyorum.
Sakin.
yapıyorum?
Aşkın ya. Şu an normal sesinde söylemen lazım.
Emre 100 bit
Bir şeyler yaptılar.
Tekrar çektireceğim.
dağıttı. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Bir anneni azarlamasan yayında.
Tamam tamam.
Evet.
Anne şimdi normal.
Bana bir kibar davransan.
Tamam. Normal sesin.
Yoksa çakacağım ağzına iki tane.
Tamam. Tamam. Bir susar mısın? Ben konuşacağım şu anda.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım
Evet anne süper gidiyorsun. Bir kez daha.
Evet şimdi çekiyoruz.
bu hayatta.
Bir dakika dur. Nereden açtığımı da bilmiyorum. Bir dakika.
Yok.
Nereden geliyor? Çek içine. Çek iyice ciğerine bak. Tutma kendini çek.
Paylaşacak bir şey artık yoksa.
Tamam.
Aynen sen de oraya gel.
İnan çok çalıştım bu kalpsiz dünyayı
Dünyayı sevebil.
Afra söyleyecek bana.
sevebilmek için.
İlk yeri bir çiz.
Şöyle sok ağzını. Sok ağzını. Sok, veriyorum havayı.
Hava gelen yerden çek.
Bir dakika. Ben kendim tutabilir miyim?
Bak gelen yere bak. Üflüyorum ağzına da. Çek içine çek. Çek geliyor değil mi? Çek içine iyice ciğeri. <gasps> Böyle çek.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta.
Oy oy.
Sadece
Paylaşacak bir şey artık yoksa.
Oy oy.
Sadece benim.
Bir erkekle bir kadın
Arası
Arası düzeldi.
Çok güzel oldu.
güzeldi.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa
Tabii kızlar daha güzel söylüyor yani.
tek başıma aç kalırım
Aç kalırım.
Dur Ayşem söylesin.
bu hayata.
Bir erkek.
Dur. 1, 2, 3, çap çap çap.
Lan sömürdü lan bütün.
Sömürdü sömürdü.
Tamam Çiğdem, tamam.
Çiğdem kendine gel, kendine gel.
Çiğdem tamam, zehirleneceksin abi. Paylaş.
Paylaşacak bir şey artık yoksa.
Geçti burası.
Bir erkekle bir kadının arasında.
Peki çok komik olur.
Duman'ın hangi şarkısı arkadaşlar yazın bakalım.
Beni yak her şeyi yak.
Beni yak kendini yak.
Beni yak her şeyi yak, kendini yok. Böyle mi diyelim? Sadece. Ay. Ay bu da var ya.
He.
Ay
Bakın aşağıda
Anne
parçası.
çıkıyor.
başlıyor, anne başlıyor.
Ay parçası.
Bak aşağıda çıkıyor, tamam mı?
Gitti bütün rujlarım. Beni yak kendini yok.
Beni yak.
Her şeyi yok. Bir kıvılcım ben mi çekeceğim?
Bir. Ama söylesen iki nakarat söylemen
Evet sen çekeceksin.
Hazırım bak.
lazım.
Tamam.
İster diye devam. <laughs> Yani orası biraz ayıp olacak ama ister.
<laughs>
Okşa.
Çiğdem.
Ya Çiğdem çocuklar seyrediyor Allah seni kahretmesin bizi bağlat.
Anne.
Şu an istersen söndürürüm. Nasıl bir laf?
Kontrol bende, tamam mı? Aç ağzını, yum gözünü, çek içine. Ama bak geliyor değil mi şu an? İyice ciğere çek çek çek. Çekebildiğin kadar. Mesela alabilirsin daha. Al.
Tamam.
Tamam tut kaçma sen.
Tamam.
İster öp, ister okşa, istersen öldür. Dur.
Au!
Tamam. Şimdi ben başka bir tane.